Arkadaşlar şimdi geldik Soğuk Savaş dönemi çatışmaların üçüncüsüne, Vietnam Savaşı. Vietnam Savaşı, çok özür diliyorum, Amerika'nın çuvalladığı savaştır. Ciddi anlamda eleştiri aldığı savaştır arkadaşlar. Vietnam Savaşı'nın çıkmasının nedeni nedir? Bunun çıkmasının sebebi şu. Şimdi Vietnam Fransa'dan ayrılarak kuruldu. 1954 Cenevre Antlaşması'yla Kuzey ve Güney olarak iki devlet halinde kuruldu. İkisi de bağımsız oldu. Fakat şöyle bir olay gerçekleşti. Kuzey Vietnam, Güney Vietnam'ı egemenlik altına alıp yani o topraklarda kendisine katıp o bölgede de komünizmi yaymak istedi. Yani sorun buradan çıktı. Aslında buradaki hareket sosyalist yayılmacılık. İşte böyle olunca Kuzey Vietnam, Güney Vietnam'a saldırıp o topraklarda kendisine katmak isteyince ABD olaya el koydu ve arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri Vietnam'a yardımlar gönderdi. Askeri yardımlar, ekonomik yardımlar gönderdi ve 1965 yılında da resmen Vietnam Savaşı başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusu Vietnam'a girdi ve Vietnam'daki hedefleri bombalamaya başladı. Tabi ne zaman? Kennedy'nin ölümünden sonra bu olay daha da Johnson döneminde daha da çok hareketlendi. Vietnam'a atılan bombalar 2. Dünya Savaşı'na atılan bombaların 3 katına ulaştı ki Vietnam'da 20 milyon krater oluşmuş arkadaşlar. Düşünün artık, yani çok insanlık dışı bir şey. ABD muhalefete kaçacak yer bırakmamak ve onların gıda ürünlerine ulaşmalarını engellemek için napalm, oranj, Agent Orange gibi kimyasal silahlar kullandı. Yani ABD oradaki kadınları, çocukları, ihtiyarları hiç gözünün yaşına bakmadan alacağım diye, o bölgede sosyalist yayılmacılık olmasın diye insanları öldürdü. Arkadaşlar düşünün yani 2. Dünya Savaşı'nda kullanılan bombaların 3 katı daha fazla bomba kullanılmış küçücük Vietnam'da. Amerikan gençliği, bu önemli arkadaşlar. Amerikan gençliği Vietnam Savaşı'nı, ki Amerikan filmlerinin büyük bir çoğunluğu, savaş filmlerinin büyük bir çoğunluğu ya Vietnam anlatır ya da Almanya'yı anlatır değil mi? İkinci Dünya Savaşı'nı anlatır. Vietnam Savaşı'nı ve orada ölme gereğinin sebebini anlayamadı. Üniversitedeki savaş karşıtı gösteriler Amerika'nın her yerine yayıldı. Yani müthiş bir protesto gösterileri oldu. Aileler çocuklarını göndermek istemiyorlar artık savaşa. Ki bu protesto gösterilerinde sembol isim Müslüman boksör, Amerikalı Müslüman boksör Muhammed Ali Clay oldu ki Muhammed Ali Clay Vietnam Savaşı'na katılmak istemedi. Bu sebepten dolayı boks lisansı, spor lisansı elinden alındı. Arkadaşlar öyle bir gösteriler öyle hale geldi ki Amerika'da, Amerika bununla başa çıkamadı. Bu arada Avrupalı devletler tepki gösteriyor. Hatta Fransa Ve bazı Avrupalı devletler NATO'dan çıkmakla tehdit ediyorlar Amerika'yı. Çıkarız NATO'dan diyorlar. Bu nasıl bir şey? Sen nasıl oraya savaş açarsın? Bu sebeple Amerika 1969'da işbirliği yolu ile barışı esas alan Nixon doktrinini yayınladı. Arkadaşlar bu Nixon doktrinini unutmayın, olur mu? Yani Vietnam'da Amerika'nın, çok özür diliyorum, çuvallaması üzerine yayınlanan bir doktrindir ve şöyle denildi. Amerika bu doktrinle bundan sonra dünyanın neresinde olursa olsun savaşa girmeyin. Haddini bildi burada Vietnam'da. Müttefiklerine sadece ekonomik ve askeri açıdan destek olacağını duyurdu. Nixon doktrini Vietnam Savaşı'ndaki yenilginin bir ürünü olarak ortaya çıktı. 1973 Paris Antlaşması'yla Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti de kurulmuş oldu. Yani şu andaki devlet kuruldu. Aslında Kuzey Kore buradan galip geldi diyebiliriz. Amerika çok büyük bir yenilgi aldı. Keşmir sorunu nedir? Arkadaşlar hatırlayın, şöyle bir şey söylemiştim. İngiltere Hindistan'dan ayrılırken onların kucağına bir Keşmir çocuğu bırakmıştı. Alın bununla ilgilenin diye. Keşmir sorunu Hindistan ile Pakistan arasında yaşanan, hatta günümüze kadar devam eden bir sorundur arkadaşlar bu. Bu sorunla ilgili görüşmelerin artık masaya yansıdığı olay 1966 Taşkent Deklarasyonu olmuştur. SSCB aracılığıyla olmuştur. Bugün hala Birleşmiş Milletler'in gözetiminde bu sorun devam etmektedir. O zaman Keşmir sorunu Hindistan ile Pakistan arasında yaşanan bir sorundur diye bilmemiz bu konuda yeterlidir. SSCB'nin Afganistan işgali. Arkadaşlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği 1979'da Afganistan işgal etti, tamam mı? Şimdi niye işgal ediyor Afganistan? Yani bunun sebebine bakın şimdi. Afganistan 1919'da kuruldu. Hatta Afgan Devlet Başkanı Amanullah Han Atatürk'ü ziyaret eden ilk devlet başkanı, yabancı devlet başkanı oldu. 1973 yılında da Cumhuriyet rejimine geçti. Şimdi ve bu Cumhuriyet rejimiyle Rusya iyi niyet, dostluk, işbirliği antlaşmasını imzalamıştı. Fakat 1979'da Afganistan halkı SSCB yanlısı bu yönetime tepki gösterdi. Yani Afganistan'da ayaklanmalar ortaya çıktı. Rus yanlısı bir politika izliyorsun diye. Arkadaşlar Rusya bunu bahane ederek, bu tepkiyi bahane ederek arkadaşlar 27 Aralık 1979'da Afganistan işgal etti. Bu işgal de çok önemli. Vietnam gibi düşünün bunu. Bu işgale dünya tepki gösterdi. Denildi ki senin bu işgalinin sebebi Basra Körfezi ve Orta Doğu petrollerine doğru ilerlemektir denildi. Ve buna karşılık Amerika'da Afgan mücahitlerini destekledi. Hatta arkadaşlar dünyadaki bazı devletler, Türkiye'de dahildir buna, 1980'deki Moskova Olimpiyatlarına katılmadılar. Bunu unutmuyoruz. Yani o zaman Vietnam süreci nasıl başladıysa Afganistan süreci de öyle başlayacak. Nasıl ki Afganistan, Vietnam'da Amerika ciddi zarar gördüyse Rusya'da Afganistan'da ciddi zarar görecek. Bakın şimdi Afganistan işgali SSCB için tam bir hezimete dönüştü. Amerikalılar için Vietnam'da yaşanan SSCB için Afganistan'da yaşandı.
14 Nisan 1988 Cenevre Antlaşması sonrası Afganistan'dan Rusya çekildi. Sovyetlerin başarısızlığı Sovyetlerin dağılmasına zemin hazırladı, biliyor musunuz? Müthiş bir ekonomik bunalım ve oradaki askerler, Afganistan'daki askerler ellerindeki tankı silahı 100 dolara, 200 dolara, bak tankı silahı diyorum yani. Çekilirken Afganistan'dan Ruslar oradaki Afgan mücahitlerine sattılar arkadaşlar. İşte Gulbettin Hikmetyar, Burhanettin Rabbani gibi liderler vardı o dönemde, Afgan liderleri. Afganistan'ı işgal deyince de aklımıza bu gelecek. O zaman çatışmalar ne? Bunu görmüş olduk. Tekrar bir bakalım şöyle. Soğuk Savaş dönemi çatışmalar Kore, Güney, Kuzey, Kuzey Kore, yine iki blok çatışması, Berlin iki blok çatışması, Küba iki blok ama ilk defa Rusya ile ABD ordusu karşı karşıya geldi. Vietnam Savaşı, Keşmir Sorunu, SSCB'nin Afganistan işgali. Bu olayları asla unutmuyorsunuz arkadaşlar.